Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde şekillerin çevre uzunlukları ile ilgili problemler çözeceğiz. Problemlerimizi çözerken problem çözme aşamalarını uygulayacağız. Bir örneğimizle başlayalım. Öğretmen masası için dikdörtgen şeklinde bir örtü diktirilmiştir. Diktirilen masa örtüsünün uzun kenarının uzunluğu yüz seksen santimetre ve kısa kenarının uzunluğu yüz yirmi santimetredir. Evet, bakın uzun kenarı yüz seksen santimetre, kısa kenar uzunluğu da yüz yirmi santimetreymiş masa örtüsünün. Diktirilen masa örtüsünün çevresinin uzunluğu nasıl bulunabilir tartışınız diyor. Evet, dikdörtgen şeklinde olduğu için masa örtüsünün çevresini bulmak için örtünün bir uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu toplarız. Çıkan sonucu iki ile çarparız. Çünkü bir uzun kenar ile bir kısa kenar uzunluğunu topladığımızda bu dikdörtgen şeklindeki masa örtüsünün yarısını, çevre uzunluğunun yarısını bulmuş oluyoruz. Tamamını bulmak için de iki uzun, iki de kısa kenar olduğu için iki ile çarparız. Evet, uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu topladığımızda üç yüz santimetre yapıyor. üç yüz santimetre de üç metreye eşitti. Yani uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluklarının toplamı üç metre. Örtünün çevresini bulmak için de üçü iki ile çarparız. iki kere üç altı metre idi. altı metredir. Bunu da santimetre cinsinden bulmak için de altı yüz altı metre altı yüz santimetredir diye dikdörtgen şeklindeki masa örtüsünün çevresini bulmuş oluruz. Kitabımızdaki örnekle devam edelim. Soner bir kenarının uzunluğu kırk beş metre olan kare şeklindeki parkın etrafında üç tur yürümüştür. Soner toplam kaç metre yürümüştür? Bize soruda verilen bilgi park kare şeklindeymiş ve bu kare şeklindeki parkın bir kenarının uzunluğu kırk beş metreymiş. Bir kenarının uzunluğu kırk beş metre. Problemimizi anlayalım. Kare şeklindeki parkın bir kenarının uzunluğu kırk beş, kırk beş metreymiş. Parkın çevresinde üç tur yürünmüş. Toplam kaç metre yüründüğünü bulmamız isteniyor. Plan yapalım. Problemimizi nasıl çözeriz? Ee, parkın çevre uzunluğunu bulmamız lazım. Parkın çevre uzunluğunu bulduktan sonra da üç ile çarpacağız. Problemimizi çözelim. Bakın modelledik problemimizi. Parkı kare şeklindeymiş. Bir kenarın uzunluğu kırk beş metreymiş. Ee, bundan yararlanarak biz parkın çevre uzunluğunu hesaplayabiliriz. Ee, çevresini hesaplamak için farklı yollarımız var.
Toplamayla da yapabiliriz, çarpmayla da yapabiliriz. Burada kitabımız toplama yöntemini tercih etmiş. Her kenar uzunluğunu toplamış. kırk beş, kırk beş daha doksan, kırk beş daha yüz otuz beş, kırk beş daha yüz seksen metre olarak dört ile kırk beşi çarparak da yine yüz seksen metre olarak parkın çevre uzunluğunu bulabilirdik. üç tur attığı için bulduğumuz, e, parkın çevre uzunluğunu üç ile çarpacağız. yüz seksen ile üçü çarptığımız zaman beş yüz kırk metre yürümüştür Soner diye bulduk. Şimdi çözümümüzü kontrol edelim. kırk beş ile dördü çarptığımızda ne yapıyor? yüz seksen metre. Parkın çevresinin uzunluğu yüz seksen metredir. O halde problemin çözümü doğrudur. Ya da parkın çevresinde yürünen toplam yolu toplama işlemi yaparak bulalım. üç tur atıyor ya, üç tane yüz sekseni topladığımızda yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış, yüz seksen daha beş yüz kırk metre. O halde çözümümüz doğrudur diye çözümümüzü kontrol etmiş oluruz. Kitabımızda verilen başka bir örneğe bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir basketbol sahasının uzun kenarının uzunluğu yirmi sekiz metre ve kısa kenarının uzunluğu on beş metredir. Maça çıkmadan önce sahanın etrafında beş tur koşan sporcular toplam kaç metre koşmuştur? Evet, basketbol sahası dikdörtgen şeklinde, uzun kenarın uzunluğu yirmi sekiz metre, kısa kenarın uzunluğu on beş metreymiş ve sporcular beş tur, e, sahanın etrafında koşuyorlarmış. Kaç metre koştukları soruluyor. Evet, şu şekilde modelleyebiliriz. Ee, uzun kenarı yirmi sekiz metre, kısa kenarı on beş metre olan bir dikdörtgen. Problemi çözelim. Öncelikle basketbol sahasını modelleyip problemi çözüyoruz. Bakın modellemesini buraya yaptık. Basketbol sahasının çevresinin uzunluğunu bulalım. Çevre uzunluğunu bulmak için tüm kenar uzunluklarını toplamış. Şu şekilde de yapabilirdik. Bir uzun kenarla bir kısa kenar uzunluğunu toplayıp iki ile de çarparak da bulabilirdik. Kitabımız toplama yöntemiyle yapmış. yirmi sekiz metre, on beş metre artı yirmi sekiz metre, on beş metre hepsini topladığımızda e, basketbol sahasının çevresi seksen altı metre olarak bulundu. Sahanın çevresinde beş tur koşulduğu için seksen altı ile beşi çarparız. seksen altı ile beşi çarptığımızda beş kere altı, otuzun sıfırı elde var üç, sekiz kere beş kırk, üç de elde var kırk üç. Yani sporcular dört yüz otuz metre koşmuşlardır diye problemimizin sonucunu buluruz. Şimdi çözümümüzü kontrol edelim. Acaba doğru yaptık mı? Basketbol sahasının çevresinin uzunluğunu uzun ve kısa kenarların uzunluklarını ayrı ayrı toplayarak bulalım. Uzun kenarların uzunluklarının toplamı yirmi sekiz, yirmi sekiz daha elli altı metre. Kısa kenarların uzunlukları toplamı, bir kısa kenarı on beş metreydi. İki tane kısa kenarın toplamı otuz metre.
Uzun kenarla kısa kenar uzunluklarını topladığımızda ne yapıyor arkadaşlar? seksen altı metre yapıyor. Demek ki basketbol sahasının çevresinin uzunluğu seksen altı metreymiş. Ardışık toplama işlemi yaparak sporcuların kaç metre koştuklarını bulalım. Ee, seksen altı, seksen altı daha yüz yetmiş iki, yüz yetmiş iki, seksen altı daha iki yüz elli sekiz, iki yüz elli sekiz, seksen altı daha üç yüz kırk dört, üç yüz kırk dört, seksen altı daha dört yüz otuz metre yapıyor. Dolayısıyla bakın kaç tur? bir, iki, üç, dört, beş tur. Her bir turda seksen altı metre koşuyorlar. Bakın birinci tur, iki turda yüz yetmiş iki, üç turda iki yüz elli sekiz, dört turda üç yüz kırk dört ve beş turda dört, toplam dört yüz otuz metre koştu, koştular diye bulduk. Sonucumuz doğru. Sporcular toplam dört yüz otuz metre koşmuşlardır. O halde problemin çözümü doğrudur. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki problemleri defterinizde çözünüz diyor. Kitabımızda iki tane problem vermiş. Defterimize çözümlerimizi yapmamızı istiyor. Birinci problemimiz şu şekilde. Tüm kenar uzunlukları eşit olan üçgen şeklindeki bir arsanın bir kenarının uzunluğu yüz on sekiz metredir. Bu arsanın çevresinin uzunluğu kaç metredir? Evet, üçgen şeklinde olduğu için ve tüm kenar uzunlukları yüz on sekiz metre eşit olduğu için, birbirine eşit olduğu için bu bir eşkenar üçgen şeklinde bir tarladır. Kenar uzunlukları verilmiş yüz on sekizer metre. Bize çevre uzunluğu soruluyor. Evet, üçgen şeklindeki bu arsanın çevresinin uzunluğunu bulmak için arsanın bir kenar uzunluğunu üç ile çarparız. Bir kenarın uzunluğu yüz on sekiz metre. üç ile çarptığımızda üç yüz elli dört metre olarak bu arsanın çevresinin uzunluğunu bulmuş oluruz. Arsanın çevresi üç yüz elli dört metredir. İkinci alış-, ikinci sorumuz, uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğundan yüz yedi metre uzun olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin kısa kenarının uzunluğu iki yüz seksen dokuz metredir. Bu bahçenin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Evet, soruda sözü edilen dikdörtgen şeklinde bir bahçe ve bize bu bahçenin, dikdörtgen şeklindeki bahçenin kısa kenar uzunluğu verilmiş, uzun kenar uzunluğunu vermemiş. İpucu vermiş ama bulabilmemiz için. Kısa kenar uzunluğu iki yüz seksen dokuz metreymiş. Uzun kenar uzunluğunu bilmiyoruz ama bir ipucu vermiş. Bize sorulan ise çevre uzunluğu, bu bahçenin çevre uzunluğu soruluyor. Çevre uzunluğunu bulabilmemiz için uzun kenar uzunluğuna ihtiyacımız var. Öncelikle Bahçe dikdörtgen şeklinde kısa kenar uzunluğu iki yüz seksen dokuz metre, uzun kenar uzunluğunu bilmiyoruz. Bahçenin çevre uzunluğu soruluyor. Uzun kenar uzunluğu verilen ipucundan yararlanarak şimdi bunu bulacağız. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğundan yüz yedi metre uzunmuş. O zaman bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin uzun kenarının uzunluğu iki yüz seksen dokuz ile yüz yedinin toplamı kadardır. Yani kısa kenardan yüz yedi fazla. Kısa kenar uzunluğu iki yüz seksen dokuz olduğuna göre onun yüz yedi fazlasını bulmak için iki yüz seksen dokuz ile yüz yediyi topladığımızda sonuç üç yüz doksan altı metre oluyor. Demek ki uzun kenar uzunluğu üç yüz doksan altı metreymiş. Şimdi çevresini bulmak çok kolay. Nasıl buluyorduk? Dikdörtgen şeklindeki bir e, dikdörtgenin çevresini bulmak için ne yapıyorduk? Kısa yoldan uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunu topluyorduk. Değil mi? Uzun kenar uzunluğu üç yüz doksan altı, kısa kenar uzunluğu iki yüz seksen dokuz. Topladığımızda altı yüz seksen beş yapıyor. Bu aynı zamanda bu dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresinin yarısının uzunluğu. Tamamını bulmak için, yani çevre uzunluğunu bulmak için bu uzun kenar ile kısa kenar uzunluğunun toplamını iki ile çarpacağız. Çarptığım, çarptığımız zaman da altı yüz seksen beş ile ikiyi çarptığımızda bakın iki kere beş onun sıfır elde var bir. iki kere sekiz on altı bir de elde var. on yedinin yedisi elde var yine bir. iki kere altı on iki bir de elde var on üç. bin üç yüz yetmiş metre olarak bu bahçenin çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki gri alan diyor. Aşağıdaki olacak arkadaşlar. Aşağıdaki gri alan bir karedir ve çevresi seksen santimetredir. Bakın dikkat. Bu gri alan bir kareymiş ve bize çevre uzunluğu verilmiş. Beyaz ve kırmızı alan ise çevre uzunlukları birbirine eşit olan dikdörtgen olup uzun kenarı otuz altı santimetredir. Bu iki dikdörtgenin çevre uzunlukları birbirine eşitmiş ve bu dikdörtgenlerin uzun kenar uzunlukları otuz altı santimetreymiş. Bu üç şekil birleşince oluşan yeni şeklin çevresi kaç santimetredir? Bu üç şekil birleşince oluşan şekil yine bir dikdörtgendir arkadaşlar. Biz e, şu karenin çevre uzunluğu verilmiş ya, bundan yararlanarak karenin bir kenar uzunluğunu buluruz. O da aynı zamanda karenin bir kenarının uzunluğu oluşan bu yeni şeklin, dikdörtgen şeklindeki bu şeklin aynı zamanda kısa kenar uzunluğu da olmuş olur.
Karenin çevresi seksen santimetre ise bir kenarının uzunluğu sekseni tüm çevresi, bakın karenin dört kenarı vardı ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Bunların toplamı bu dört kenarında e, toplamı seksen santimetreymiş. Bir e, kenarın uzunluğunu bulmak için çevre uzunluğunu dörde böleriz. sekseni dörde böldüğümüzde yirmi santimetre olarak karenin bir kenarının uzunluğunu bulduk. Bakın aynı zamanda oluşan şeklin kısa kenar uzunluğu da yirmi santimetre olarak bulundu. Bakın yirmi santimetre ve bize verilen bilgiye göre de bu dikdörtgenlerin, beyaz ve kırmızı dikdörtgenin uzun kenar uzunlukları da otuz altışar santimetreydi, değil mi? Böylelikle oluşan yeni şeklin uzun kenar uzunluğunu da kısa kenar uzunluğunu da buluyor, biliyoruz. Artık bu oluşan yeni şeklin çevresini bulmak çok kolay. Oluşan yeni şekil bir dikdörtgendir. Bu dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu yirmi santimetre, uzun kenarının uzunluğu otuz altı artı otuz altı artı yirmi, yani topladığımızda bu üç e, kenarın uzunluğunu da doksan iki santimetre olarak biliniyor. Şimdi şeklin çevresini bulmak için uzun kenar ile kısa kenar uzunluğunu topluyoruz. doksan iki ile yirmiyi topladık, yüz on iki ve aynı zamanda bu uzunluk çevre uzunluğun oluşan yeni şeklin çevresinin yarısının uzunluğu. Tamamını bulmak için bu sonucu yani yüz on ikiyi iki ile çarpacağız. Şeklin çevresi yüz on iki ile ikiyi çarptığımız zaman iki yüz yirmi dört santimetre olarak bulunuyor arkadaşlar. Başka bir soruyla devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki çantamın uzun kenar uzunluğu kırk beş santimetre, kısa kenar uzunluğu uzun kenar uzunluğunun beşte dördü kadardır. Çantamın çevresi kaç santimetredir? Yine dikdörtgen şeklinde bir çanta var. Bu çantamın, e, çantam olsun. E, uzun kenar uzunluğu kırk beş santimetreymiş. Kısa kenar uzunluğunu söylememiş ama bir ipucu vermiş. Ne kadarmış kısa kenar uzunluğu? Uzun kenar uzunluğunun beşte dördü kadarmış. Uzun kenar uzunluğunun yani kırk beşin beşte dördünü hesaplayabilir miyim? Evet. kırk beşin beşte dördünü hesaplayabilmem için önce kırk beşin beşte birini bulmam lazım. Yani birim kesir kadarını. kırk beşi beşe böldüğüm zaman dokuz. Yani kırk beş santimetrenin beşte biri dokuz santimetreymiş. Ama bu kısa kenar beşte dördü kadarmış. beşte biri dokuz ise beşte dördünü bulmak için dört ile dokuzu çarpacağız. dört kere dokuz otuz altı santimetreymiş bu şeklin kısa kenarının uzunluğu. Şimdi bu çantamın uzun kenar uzunluğunu, kısa kenar uzunluğunu biliyorum artık. Çevresini hesaplamak çok kolay. Uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunu topla, iki ile çarp.
Çantamın çevresini bulmak için önce uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluğunu topladım. kırk beş, otuz altı daha seksen bir santimetre yaptı. Bu bulduğum sonuç şey, çantamın çevresinin yarısının uzunluğu. Tamamını bulmak için bunu seksen biri iki ile çarpacağım. Çantamın çevresi yüz altmış iki santimetre olarak bulunmuş olacak. Evet, bir sorumuz daha var. İki kenar uzunluğu birbirine eşit olan bir üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşitse bu bir ikizkenar üçgendir, değil mi arkadaşlar? Bu üçgenin çevresi seksen beş santimetredir. Çevre uzunluğu verilmiş. Eşit kenarlardan birinin uzunluğu on dokuz santimetre olduğuna göre farklı kenarın uzunluğu kaç santimetredir? Evet, bir ikizkenar üçgenden söz ediliyor. Çevre uzunluğu verilmiş. Çevresi seksen beş santimetre. İkiz kenarların uzunlukları da verilmiş on dokuzar santimetre. Bize ikiz olmayan üçüncü kenarın uzunluğu soruluyor. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Soruda sözü edilen şekil ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenin ikizkenar uzunlukları verilmiş. İkizkenar üçgenin çevre uzunluğu verilmiş. İkiz olmayan kenarın uzunluğu soruluyor. Ne yapacağız? Önce ikiz olan kenarların toplamını bulacağız. iki, üç kenar var ya, ikisinin uzunluğunu bili-, biliyoruz. Toplamını da biliyoruz bunların. Üçünün toplamı seksen beşmiş. Ee, bu ikisinin toplamından, toplamını bulduktan sonra toplam çevre uzunluğundan çıkardığımızda, ikiz kenarların uzunluklarını çıkardığımızda geriye ikiz olmayan şu üçüncü kenarın uzunluğunu bulmuş olacağız. Öncelikle şu ikiz kenarların toplamını çarpma işlemiyle yapalım. Bir kenar on dokuz santimetre ise iki kenarın uzunluğu otuz sekiz santimetre oluyor. Toplam çevre uzunluğu seksen beş santimetre idi. seksen beşten bu ikiz kenarların uzunluklarını çıkardığımızda geriye şu sorulan kenarın uzunluğu, yani ikiz olmayan kenarın uzunluğu çıkacak. Ee, üçgenin farklı kenarın uzunluğunu bulmak için seksen beşten otuz sekizi çıkarıyoruz. seksen beşten otuz çıktığı zaman, otuz sekiz çıktığı zaman sonuç kırk yedi. O zaman bu ikiz olmayan kenarın uzunluğu kırk yedi santimetredir deriz. Evet, bir kenar uzunluğu yedi santimetre olan beş tane kare yan yana getiriliyor. Oluşan şeklin çevresi kaç santimetre olur? Evet, soruya baktığımız zaman bir kare varmış ve bu karenin bir kenarının uzunluğu yedi santimetreymiş. Bu şekilde beş tane birbirine eş kare yan yana getiriliyor. Oluşan yeni şeklin çevresi kaç santimetre olur diye sorulmuş. Bakın bu karemiz bir kenarın uzunluğu yedi santimetre. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Bu şekilde beş tane kare yan yana getiriliyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş birbirine eş beş tane kare yan yana getiriliyor. Ee, oluştuğu zaman bu beş tane kare yan yana geldiği zaman ortaya bir dikdörtgen çıkıyor.
Ortaya çıkan bu dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu yedi santimetre, uzun kenar uzunluğu da bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yedi santimetre. Yani beş kere yedi otuz beş santimetredir. Oluşan şekil dikdörtgendir. Dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu beş kere yedi otuz beş santimetredir. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu beş santimetre demişim arkadaşlar. Yanlış söylemişim. yedi santimetre olacak bu. yedi santimetredir. Çevre uzunluğunu hesaplamak için otuz beş ile yediyi topladığı, toplayacağız ve iki ile çarpacağız. Değil mi? Uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğunu toplarız. iki ile çarparız. otuz beş ile yediyi topladığımızda bakın otuz beş şu uzun kenar uzunluğu, yedi santimetrede kısa kenar uzunluğu. Bunları topladığımız zaman kırk iki santimetre yapıyor. Yani dikdörtgenin çevresinin yarısı. Biz dikdörtgenin çevresini bulacağız. Dikdörtgenin çevresini bulmak için bunu iki ile çarparız. kırk iki ile ikiyi çarptığımız zaman seksen dört santimetre olarak dikdörtgenin çevresini buluruz. Evet, böylelikle arkadaşlar çevre uzunlukları ile ilgili problem çözmeyi de öğrenmiş olduk. Dersimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.